Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi bambaşka bir motorla karşınızdayım. Hemen şimdi size motoru göstereceğim. Evet arkadaşlar, motor gördüğünüz gibi Peugeot Pulsion yüz yirmi beş Allure. Arkadan bu şekilde böyle arkada bir çantamız var. Önde tur camımız var. Bunlar fabrikasyon üstünde geliyor. Çanta otuz dokuz litre. Orijinal kendi çantası. Şuradan hemen selemizi açıyoruz. Çok derin bir selesi var. Buraya bir tam bir yarım kask sığıyormuş. Hacmini bilmiyorum tabi. Bakın burada da bir ışık var böyle. Akşamları burayı aydınlatıyor. Burada da yolcuya göre lastik basıncını falan ayarlarsınız diye bilgilerini koymuşlar diyelim. Şuradan da yakıt dolum yerimiz açılıyor. Yak-, on bir nokta bir litre yakıt alıyor diye biliyorum. Anahtarsız çalıştırma özelliğimiz var. Artçı pegleri burada. Anahtarı göstereyim hemen size. Şu şekilde. Ayrıca şurada bir deposu daha var. Bakın burası elle açılıyor. Burada da bir U S B girişimiz var. Yan tarafta bir tane daha bir şey var ama burası açılmıyor. Burada anahtarla alakalı bir arıza olduğu zaman halletmek için. Efendim normalde şu şekilde kapalı duruyor. Anahtarla beraber yaklaştığınız zaman şöyle basıyorsunuz. Ondan sonra bastırarak bunu bir tane şöyle sola çeviriyorsunuz. Ardından bir tane daha şey sağa çeviriyorsunuz. Ardından bir sağ daha yaptığınız zaman elektrik geliyor zaten. Şuradan da elektriği açıyorsunuz. Ekranda karşılamamız geliyor. Bakın ekran on numara arkadaşlar. En çok ekranını seviyorum bunun. Şöyle bir çalıştıralım. Çalışmayınca kendini beklemeye alıyor. Kapanıyor ekran. Şurada devir göstergemiz var. Scooter'da çok lazım değil ama hoş bir görüntü. Burada da hızımız var. Ayrıca dijital hız buradan gösteriliyor yine. Şöyle menülere girebiliyorsunuz. Bluetooth navigasyon, mesaj arama var. Navigasyon tabii ki oklarla çalışıyor. Ayrıca buradan öbür tarafta da trip sıfırlama, işte arka plan rengi, tercihler, bilmem neler, dil falan böyle bu tarz bazı ayarlar falan var. Şurada hemen depomuz şeyi var, benzin göstergemiz var. Tam yarımda gösteriyor şu an. Altta normal odomuz, yani toplam kilometremiz. Burada, e, şu anki benzinimize gideceğimiz mesafe. A, burada ortalama yüz kilometrede yakıt tüketimimiz iki nokta yedi. Ben bununla iki kişi kullanıyorum sürekli. Performanslı da kullanıyorum. Ona rağmen iki nokta yedi yani iki buçuk. Fabrika verisi iki buçuk zaten. iki altıda falan geziyordum. iki yediye çıkmış. Sağdaki de trip bir. Hani kendim sıfırlamıştım. Sıfırlayalı yüz doksan bir kilometre olmuş. En sağda da motor sıcaklık göstergesi var. Şu an elli dört falan, elli üç buçuk falan gösteriyor. Akü voltajımız, dış ortam sıcaklığı, tarih, saat gibi verilerimiz var. Onun dışında selektörümüz var şöyle gördüğünüz gibi. Şurada da, e, şu heh, dörtlümüz var.
Selektör şurada olsun isterdim. El alışkanlığı olmuş bende. Ama şöyle de güzel basılıyor yani, şu karşıdan görüyorsunuz. Aydınlatmalar full led, hatta her şey led. Aydınlatmaları çok güzel. Arka stopları da göstereyim hemen. Bakın arka stopta pençe detayı diyorlar buna böyle. Pençe detayıymış. Kedi köpek pençesi detayı. <laughs> E, amortisörleri görmüşken hemen amortisörlerden bahsedelim. Amortisörleri gerçekten çok rahat. Konforlu bayağı, maxi scooter yani. Bilmiyorum maxi diye mi geçiyor ama bayağı büyük. Muhtemelen maxi'dir. yüz yirmi beş cc dediğim gibi yüz kilometrede fabrika verisi iki buçuk litre. Onun dışında sitesinde yazdığına göre e, Safkan Fransız. Parçaları falan tabii nerede ne durumda üretiliyor bilmiyorum ama. Ben seni görüyorum da sen hiç ey yavrum ey. Döneceksin ama bakmıyorsun hiç. on dört nokta dört H P verisi. on iki nokta dört Newton metrede torku varmış. Tabii bunlar fabrika verisi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Adamın önünde bekleyecektim. Işık yandı tam. Vallahi değdiriyorduk az da. Neyse, on dört nokta dört H P ve on iki nokta dört Newton metre tork, e, değere sahip, güce sahip diyelim. Çok güzel gidiyor. Bununla birkaç tur martı yaptım böyle. Binenler iki yüz ellilik mi falan diyor yani. Öyle söyleyeyim. iki yüz elliliklerle aynı gidiyor herhalde. <laughs> Gidişi çok güzel gerçekten ya. Hani şu motoru alıp da beğenmeyeceğiniz bir şey ben bulabileceğinizi düşünmüyorum. Bulamazsınız yani. Çok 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 zorlarsanız neyi beğenmezsiniz biliyor musunuz? Şeyi pahalı biraz, parçası. Hani bir kaza vesaire durumları olursa ya da sarf malzemesi de pahalı. Hava filtresi iki bin yedi yüz elli lira. Tek eleştirim bu olabilir. Ama o da on binde bir değişiyor yani. Hani on binde bir çok rahatsız eder mi? Ucuz olsa daha güzel olurdu tabii ama Avrupa malı böyle oluyor herhalde. Kayışı da altı bin liraymış bu arada. Yani motorun parçaları gerçekten pahalı. O yüzden şey yapmak lazım, dikkatli kullanmak lazım diye düşünüyorum. Evet, onun dışında biraz özelliklerinden bahsedelim. Ön arka A B S'miz var. Ayrıca kombine fren sistemi de var. Kombine de değil de senkronize yazmışlar kendileri. Aynı şey yani, değişik bir isim. Arka bastığın zaman belli bir oranda ön frene de basıyor. Frenleri güzel. <laughs> YouTube'da falan şey diyorlar, kaplumbağa gibi yere basıyor motor kendini ön arka frene basınca güzel duruyor yani. Hoş, hoş motor olmuş ya gerçekten. Şu ekran olsun, A B S'si olsun falan, konforu, malzeme kalitesi falan. Zaten ünlü YouTuber'lar diyelim, incelemesini yapanlar N Max'ten, P C X'ten falan kaliteli olduğunu söylüyor. Ki bence de öyle yani. P C X'e bindim, N Max'e binmedim. Çok bir şey diyemeyeceğim ama harbi bir premium motor yani, onu hissediyorsun. Kalite kokuyor buram buram yani. Bloğu da böyle sağlamsa, parçaları gibi kaliteliyse, böyle komponentler falan böyle. Blok da o şekildeyse sorunsuz uzun süre binilecek bir motor diyelim. Şu an benim motorum iki bin yirmi üç model. Ee, iki bin yedi yüzde aldım. iki bin dokuz yüz yirmi beş olmuşuz bile. Bana ne dayanır ki arkadaş? Çok geziyorum. Çok bir de işte Martı'ydı, annemi işe götür getir falan filan derken Buyurun. Bu sen anlayana kadar sabah oldu be. Bir de dayanmıyor motor ya. Niye değiştirdim onu söyleyeyim. Valla biraz borcum vardı. Bir işe de girmedim hala, çalışmıyorum. Hani martı falan yapıyorum arada. Harçlık çıkıyor da borç ödeyecek kadar öyle büyük bir şey olmuyor yani. Sürekli müşteri olsa yapacağım ama sürekli müşteri de yok. Sabah böyle erken kalkıyorum bazen. Bir birkaç saat çalışıyorum işte. Biraz harçlık çıkartıyoruz falan. O yüzden borcum vardı biraz. Bir de motoru iki farklı servise göstersem de hani bir sıkıntı yok dediler ama o ses beni bir rahatsız ediyordu yani. Motor bir türlü içime sinmemişti. Güzel de bir açıkçası takasımız oldu. Hani karlı bir ticaret oldu benim için. O yüzden takasımızı yaptık ya. Hani çok böyle bildiğim, aradığım bir motor değildi. Teklif gelince araştırdım, hoşuma gitti, aldım. Öyle oldu benim için. Evet, onun dışında ani frenlerde bakın şu dörtlümüz var ya. Buraya not almışım, oradan kopya çekiyorum. elli kilometrenin üstünde sanırım. Belli bir oranda fren yapınca mı, belli bir hıza düşünce mi bir anda, onun sitesinde yazmışlar da. Ani fren yapınca diyeyim dörtlü yakıyor, arkadakini uyarıyor yani. on numara güvenlikli bir durum. Diğer motorlarımda dörtlü yoktu bile ya. <laughs> O açıdan çok güzel olmuş, hoş. Ayrıca Michelin City Grip olması lazım. Fabrikasyon lastiği. Öyle aldım mı lastik değiştirme derdim falan da yok yani. Gayet sağlam lastik de geliyor. Scooter olmasından dolayı virajlarda falan böyle bir ön taraf böyle bir lan diyor ben ucuna geldim lastiğin der gibi, anlamadım yani. Alışamadık herhalde tam. Öyle eski Dominarlarla yattığımız gibi yatamıyoruz bununla. Zaten Dominar iki yüz elli benim en çok alıştığım motor olduğu için onunla, yani motorun limitlerini biliyordum. Motoru da bir yıldır kullandığım için çok alışmıştım. Her yere rahat rahat girip çıkıyordum, yatıyordum, ediyordum, sağa sola öyle şey yapıyordum, mail veriyordum. Sonra dört yüze geçtik. dört yüz tabii biraz güçlü gelince, bir de lastiğin tarihi eski diye sanırım tutuş çok güzel değildi Pirelli olmasına rağmen. Ama bu, bu da işte scooter olması dolayısıyla bilmiyorum ama bu şeyleri biraz zayıf geldi bana yani, bunun da fazla yatırmamak lazım. Ama şeyi çok güzel. Turu diyeyim. Gidonu çok dönüyor. Dominarlar gibi değil ya. Dominar bir yerden sonra değiyordu şeye, artık maşaya mı kadroya mı bir yere değiyordu işte şöyle. Bu var ya o kadar çok dönüyor ki şuna bakar mısın ya, bunda giremeyeceğin yer yok. Çok güzel olmuş o açıdan. Sele altından bahsettik, geniş bir tam bir yarım kask sığıyormuş diye, litre olarak bilmiyoruz. Süspansiyon dedik, yükseklik demişiz. Yani benim iç bacak boyum seksen yedi santim olması lazım. Uzun yani, boyum da uzun zaten. Bacaklarım da uzun. Yani Dominar'da gayet rahattım. Böyle motoru ileri geri taşırken falan ayaklar tam bastığı için hatta bükülüyordu bile. Bunda arkadaş bu yedi yüz doksan milimetre, yani yetmiş dokuz santim oluyor yüksekliği sanırım, sele yüksekliği. Yani ben zor değiyorum yere arkadaşlar. Ucuna falan oturuyorum. <laughs> Boyu kısalar için denemeden almayın diyorum. Vallahi kontrol açısından hani sıkıntı yaşarsınız. Şimdi şu ışıklarda bir durayım. Orada göstereceğim. Şu an tam oturmuş pozisyondayım. Işıklarda bir duralım. Yani benim ayağım ne kadar değiyor yere görün. Bakın şimdi. Şuraya durdum.
Bak görüyor musun? Yani aşağı doğru şöyle şey yapamıyorsun. Şöyle uçları değiyor. Ha, uca doğru oturursam şöyle tam değiyorsun. Ama arkaya oturduğun zaman şöyle uzatamıyorsun yani daha fazla. Şöyle ucu değiyor tam oturunca. Ama çok konforlu. Selesi yumuşacık. Gidona uzanman gerekmiyor falan böyle. Ayaklarını böyle istediğin gibi buraya koy, buraya koy. Sıkıntı yok. İstiyorsan aç, artçı <laughs> selesine şeyine bas, pegine bas. O açıdan bayağı konforlu. Zaten şu cam var ya, orijinal cam. Yani benim şey çeneme falan geliyor herhalde. E, güzel yani o da. Deflektör bile yok. Ona rağmen kullanımı güzel. Artı bunlar bir masraf yani, normalde motor alıyor olsam bir masraf. Şu an nakit fiyatı yüz seksen beşmiş. Hani yüz seksen beşe arka çanta var. Önde tur camı var falan. Güzel ya. Değer abi. Bence değer. Onun dışında ne demişiz? Ağırlığı fazla demişiz. Motor gerçekten ağır. Kendi sitesinde bir veri yok maalesef. Ee, ama şeye göre bazı sitelerden baktım, ortak bir yüz yetmiş altı tabiri var yani. Daha düşük yazanlar olmuş falan ama yüz yetmiş altı çok tekrarlandığı için yüz yetmiş altı olarak aldım ben de. Detayını bilenler varsa düzeltebilir beni. Şimdi bunun bakımı sitesindeki kitapçığında, Türkçe kitapçığında beş binde bir görünüyor. Tamam mı? Ama bize gelen garanti belgesinde, yine motoru alırken verilen garanti belgesinde iki bin beş yüzde bir olarak görünüyor. Yani T V S'de de böyle bir gariplik vardı. Şeyler tutmuyordu birbirini. Kilometre aralıkları. Bunda da öyle bir şeylik var. Tutarsızlık var. Ama iki bin beş yüzde bir yapılabilir. Bence olabilir yani. yüz yirmi beş cc sonuçta. Yağ filtresi yok, süzgeci var. iki bin beş yüz ideal gibi. Bizim motor da işte bir şu motor iki defa girmiş bakıma. İkisi de altı ayından dolayı yani. Kilometreleri dolmadan girmiş. Daha rodajı tam bitmemiş bile sayılır motorun. Yine bakıma altı ay önce girmiş son bakımına. Yani bin üç yüz kilometrede falan girmiş herhalde son bakıma, ikinci bakıma. Ama onda, onun üzerinden altı ay falan geçmiş yani. Hadi oğlum yan. Adamlar bekliyor, biz de bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Yanacağım mı? Başka yol da yok. Kim geçecek? Neyi bekliyor iki tarafta? Garip. <laughs> Neyse, bakım yapmam lazım. Garantisi süre dolayısıyla bitti hani yirmi üç model olduğu için. Ama şeyden bakınca değişecek bir şey yok. Yağ değişecek sadece. İçindeki yağı boşaltacaksın. Filtreleri zaten mıknatıslı süzgü şey var. Yaylı maylı süzgeçli bir şey var içinde. Bunu güzelce temizleyeceksin, takacaksın. Bu kadar basit. sekiz yüz mililitreydi galiba yağ alıyor. Çok bir masrafı yok. Bu arada şeyde Ağustos ayı kampanyası varmış. Diğer hani Peugeot kullanıcıları veya garantisi devam eden bu motordan kullananlar varsa yüzde yirmi indirim varmış. Ben sorup sordum, fiyat aldım, bakımı kaça yaparsınız diye. Motorun kilometresini söyledim. iki bin lira dedi kampanyalı fiyatı. yüzde yirmi indirimli haline. Düşünenler varsa kampanyada varmış. Bakımlarınızı aksatmayın diyelim. Bakım önemli. Evet, motor hakkında genel bilgiler bu şekilde. Hani piyasası çok ölüyor mu bunların derseniz Bajaj gibi, Bayiden çıkar çıkmaz fiyatı ölmüyor tabii ki. Ama çok da bilinen bir motor mu? Değil. Ben bile bilmiyordum yani. Tek motorun içindeyim birkaç yıldır. Genelde Türkiye'de ne bilinir abi? P C X bilinir, nmax bilinir. Yani Honda, Yamaha bilinir. Onun dışında Bajaj peynir ekmek gibi satar zaten. Bir de işte Hero var. Onun dışında Mondial grubu falan böyle. Bunlardan çok yok. Ha böyle alayım, fiyat yükselince satarım falan gibi bir niyetiniz varsa uzak durun. Ne zaman satacağınızı <laughs> kimse bilemez yani. Gerçi ben ilana koydum bir denemelik. Yazan oldu. Bakanlar var yani. Çok da kötü değilmiş. Daha kötü bekliyordum ben piyasasını. E ama tabii ki şey yani diğer motorlar gibi değil. Az olduğu için talep de az, az biliniyor zaten. Bir de parça, hani parça sorunu yaşanmıyor ama bekliyorsun. Bazılarından şey yaptım yani, gördüm öyle bekliyorlarmış. Ama geliyor parçası. Biraz da pahalı işte bu hava filtresiydi, kayışıydı falan. Üzücü bir durum benim için. Kuryelik yaparım diye düşünüyordum. Bizi gaza getirme. Yandı mı? Tamam. Ama bu hava filtresiyle kayışın fiyatını görünce lan dedim bir ne oluyor? Ama sonradan şöyle bir aydınlanma geldi tabii ki bana. Yani <clears throat> zaten şahıs şirketi kurup yapacaksam eğer şimdi gelir vergisi ödeyeceğim. K D V de ödeyeceğim. Alacağım altı bin liralık parçanın zaten yüzde yirmi K D V'si olacak. on sekiz veya yirmi tam hatırlamıyorum ama yirmi idi diye hatırlıyorum. on sekiz olsun neyse fark etmez. on olsun yani, o da önemli değil de. Bir kere bir K D V göstereceğiz, artı gelir vergisi de göstereceğim. Yani ödeyeceğimiz için giderimizi de göstereceğiz doğal olarak. Hani, ee, gider olarak şeyi gösterebiliriz. Bu arada bakın nasıl ok gibi gidiyor gördüğünüz gibi. Bajaj grubuna benzemez. Elleri saldım mı dümdüz gidiyor yani. Maalesef Dominar'larda egzozun ağırlığından dolayı diyorlar bir sağa çekme sorunu var. Muhtemelen egzozdandır. Dışarıda bayağı ağır bir egzoz var. Bu ok gibi gidiyor. Neyse konumuza dönelim. Bunu zaten gider olarak gösterebileceğim için sonradan çok da üzülmedim yani. Orayı değerlendirebiliriz olarak düşünüyorum. Zaten bireysel kullanıcıysanız dokunmaz abi. on bin kilometreyi görene kadar sen sunduğu kaliteye verilir o para ya. Ben olsam hiç gocunmazdım. Hani ticari kullanmayı düşünmesem ya uf bu da çok pahalıymış şeyi de falan demem. E zaten yağını Motul koyuyorlar. Motul'le anlaşmaları var herhalde. Kitapçığında da Motul öneriliyor falan. beş kırk yazmışlar. Tam sentetik. Kaliteli yağ koyun diyorlar. Kaliteli benzin alın diyorlar. Bajaj'ın aksine. <laughs> Hani çok bir masrafı yok. Bir litrelik yağ alacaksın. Ondan sonra boşaltıp yenisini dolduracaksın. Oradan hani kurtarırsın zaten ya. Filtre derdin yok. Çok bir bakım derdi yok gibi duruyor. Bilmiyorum ama zincir yağı falan yok mu mesela? Zincir yağı abi öyle bir durum var ki şimdi zinciri yağlıyorsun. Pahalı yağ alıyorsun. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz lira belki.
E bu sefer zincir yağını temizleyecek bir şey alıyorsun. O da para. E üç yüz kilometrede bir zincir yağla. İşte atıyorum yağmur yağdı mı zinciri temizle. Bir zincir parası gidiyordu yani oraya da. Tabii şimdi bazı arkadaşlar şey yapıyorlarmış. Motor yağıydı bilmem silah yağıydı falan böyle. Onlarla olmuyor ya. Onlar sıçratıyor falan. Bunda öyle bir şey yok. Varyatör bakımı var. Onu da öğreniriz. Kendi zincirimizi değiştirmiştik biliyorsunuz, onu arka dişli zincir. Varyatör bakımı muhtemelen daha kolaydır diye düşünüyorum. O yüzden motoru elden çıkarmaktan bir vazgeçtim yani. Hani böyle yürütme masrafı daha ucuz bir şeylere geçesim vardı. Ondan bir vazgeçtim. Aldığım motoru aldığım şey de e, abi de sakin birine benziyordu yani. Rodajın bilincinde ki o da zaten başka birinden almış. Onlar da Harley'ci. Muhtemelen bilinçli sürmüşlerdir. Rodajı güzel yapılmış bir motordur diye düşünüyorum. Benim Dominar iki yüz ellinin mesela rodajı çok güzel yapılmıştı. dört yüzünki öyle değildi muhtemelen yani. Çok sert kullanılmış, hırpalanmış bir motordu, belliydi yani. Neyse. Öyle bir şeyimiz oldu diyelim, serüven oldu. Gittik İstanbul'dan motor aldık, geldik. Biraz da kar ettik diyelim. Sonradan sonraya bir hoşuma gitmeye başladı yani. O yüzden vazgeçesim yok. Öyle motoru kimlere tavsiye ederim? Abi çok yakmasın, arıza yapmasın, kaliteli olsun, premium hissiyat versin, zengin hissiyatı versin <laughs> böyle diyenler varsa, hani biz fıtı fıtı sağa sola gideriz. Mesela bunun selesinin altına muhtemelen iki tane kamp sandalyesini artı bir tane de böyle güzel şeyse, ürünse bir tane de kamp masasını sığdırırsınız yani boydan boya. Arka çantaya bir kask zaten sığıyor. Artı suyum falan var. Onun dışında hani kıyafet, mıyafet, küçük eşyalar falan da girebilir. Depolama alanı bol bol yeterli o açıdan. Şurada bile şey var yani. Ki geçen bir fotoğraf gördüm. Adam bunun arkasına bak. Arkaya valiz giriyor yani. Düşün, o kadar yer var. İki valiz üst üste koymuş. Üstüne eşya koymuş. Valizler ağzına kadar dolu muhtemelen. Bağlamış, Kıbrıs'a götürüyormuş motoru. Neler neler yani. Motor taşıyor, çekiyor. Torku güzel. Ağırlığı dolayısıyla biraz hızlanışı yavaş gibi geliyor ama yani şey yapanlar, motora binenler falan beğeniyor açıkçası. Hani dört yüzden geçtim diye herhalde bana biraz yavaş geliyor ama beğeniyorlar. Torku iyi yani. Sınıfının sanırım biraz üstünde torku var. bir iki Newton metre kadar falan. Ki ön arka A B S var arkadaşlar. Yani yüz seksen beş bine alamazsın ön arka. Ee? Ya geçeceğim de durursan. <laughs> Allah Allah. P C X'te yok işin özeti. Daha yeni disk geldi sanırım arkaya. Ondan önce kampanaydı. Ya gerçi arka şimdi işi bilen adam için hani arkada A B S olması çok da önemli değil. Zaten arka frenle duramazsın ya. Ön fren durduruyor motoru ama panik fren denen bir olay var arkadaşlar. Ne kadar bilseniz de şey yapsanız da o korkuyla basılan frende A B S hayat kurtarıyor yani. A B S'li motor candır diyorum o yüzden. yüz seksen beş bine böyle bir şey yok daha yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten hoş motor. Daha fazla aklıma bir şey gelmiyor söyleyecek. Yorumlarda sorunuz olursa yazın. Bildiğim kadarıyla cevaplarım diyeyim. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra bu beyefendiyleyiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.